Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai yeni bölümde neler olacak? Reyyan'a ne oldu? Miran Reyyan'ı bulabilecek mi? Gizemli kişi kim? Hazar Reyyan'ı bulabilecek mi? Şimdi bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kimler Hercai'yi seviyor? Sayımızı görelim. Hercai yeni bölümde yine heyecanlı bir dakikalar geçecek. Çünkü Reyyan küçük bir talihsizlik yaşamıştı. Kafasını taşa vurmuştu ve böylelikle attan düşmüştü. Atı mavi ise evine gitmişti. Bu durumu gören Hazar ise çılgına dönmüştü. Diğer yandan ise Reyyan'ı gizemli kişi kurtaracak. Gizemli kişi büyük bir ihtimal Reyyan'ın babası olacak. Çünkü artık Reyyan'ın babasının diziye dahil olma zamanı geldi. Diğer yandan ise Miran Reyyan'ı bulacak bu bölümde, ancak Reyyan küçük bir hafıza kaybı yaşayacak. Hazar ise kızının başına gelenlerden dolayı çok üzgündür. Artık Reyyan'ı tek başına Hazar hiçbir yere göndermez çünkü gözü gibi sakınıyor. Nasuh ise Reyyan'a yaptıklarından çok pişmandır. Sizler de Reyyan ve Miran'ı seviyorsanız YouTube kanalımıza abone olun.